Sayın Bakan, Sayın Başbakan Kızılcahamam'da Lufthansa'yı gündeme getirdi. Bu da enteresan bir proje.
Evet. Tabii Lufthansa, Türk Hava Yolları son 10 yılda ortaya koyduğu başarı ve büyümeyle dünyanın dikkatini çekiyor. 10 sene önce Lufthansa ile Türk Hava Yolları ya birleşse falan diye laf etsen o kim falan derlerdi. Ya Türk Hava Yolları kim? Böyle bir şirket mi var diye sorarlardı. Ama bugün artık bir dünya markası oldu.
Bu bir şirket evliliği mi yoksa beraber uçuş mu?
Şöyle bu bir şu anda bir tabii düşünce safhasında ne olabilir?
Nasıl bir proje yani? Düşünce henüz değil mi? Hı hı.
Sayın Başbakanımızla Sayın Merkel görüşmelerinde bu konuyu da
Teklif oradan mı geldi, bizden mi gitti?
açıkçası onun detayını tam bilmiyorum ama tahmin ettiğim onlardan geldi.
Evet. Merkel'den tarafından.
Onlardan geldi. Şöyle söylemek lazım. Bu birleşmeden önce belki şuna dikkatinizi çekmek istiyorum.
Buyurun.
Lufthansa nasıl bir şirket, Türk Hava Yolları nasıl bir şirket? Şu anda halihazırda hala Lufthansa Türk Hava Yolları'ndan daha büyük bir şirket. Yani dünyada önde gelen ilk üç şirket arasında yer alıyor. Ve toplam uçuş sayısı 800 bine yakın. Türk Hava Yolları'nınki 225 bin civarında.
Neredeyse 4 katı.
Cirosu da ona göre, yani ortalama uçak sayısı Türk Hava Yolları'nın örneğin efendim 189, 200'de her gün değişiyor. Yaklaşık 200. Lufthansa'nınki 700'e yakın. Efendim çalışan sayısı 18 bin civarında Türk Hava Yolları'nda, Lufthansa'da 118 binin üzerinde. Yani büyüklükleri itibariyle Lufthansa daha büyük bir şirket.
3 misli en az daha büyük bir şirket.
Bir şirket ama stratejik konumu ve hitap ettiği pazar bakımından Türk Hava Yolları bazı yerlerde Lufthansa ile rekabet ediyor. Bazı yerlerde ise birbirini tamamlıyorlar.
İlişki kurma biçimi nasıl olacak Sayın?
İlişki kurma biçimi mutlaka şirketler biri diğerinin bünyesinde girecek değil.
Değil.
Bir araya gelecekler, dünya haritasında önlerine serecekler. Şuralar, şuralar, şuralar senin sorumluluğunda olsun, buralar da benim sorumluluğumda olsun. Code share gibi olabilir.
Evet.
Yani müşterek birbirlerine yolcu kaydırma şeklinde olabilir.
Teknik destek anlamında işbirliği yapabilirler. Uçuş personeli, uçuş güvenliği konusunda işbirliği yapabilirler. Bu ayrıntıları tabii şirketler yetkili kurullarında görüşerek belirleyecekler.
Kendileri aralarında belirleyecekler.
Daha ileri safhada belki bir birliktelik de olabilir yani. Şirket birlikteliği de olabilir.
Ama Türkiye adına prestij açısından önemli bir
Bu da pekala. Şimdi bu böyle bir teklifle gelebiliyorsa dünya devi Lufthansa, Türk Hava Yolları'na, Türk Hava Yolları da dünya devi, ilk onun içinde yer alıyor. Avrupa'da 3. sıraya, 4. sıraya yükseldi. 3. sırada şu anda. Dolayısıyla böyle bir teklifte geliyor olması Türk Hava Yolları'nın ve Türk havacılığının son 10 yılda kat ettiği gelişmeyle ancak mümkün oluyor. Bu onu gösteriyor açıkçası.